Merhaba arkadaşlar, Kanatlı Hobi Fatsa kanalına hoş geldiniz. Bugün Ordu'ya geldik. Ee, İlham Gürsoy'u da ziyaret edelim dedik. Selamünaleyküm, hayırlı Ramazanlar diyorum.
Aleykümselam, hoş geldin hocam.
Hoş bulduk. Hayvanlar güneşe çıkmış, güneşi görmüş. Bugün de acayip bir güneş var. Yaz havası gibi ya, böyle yakıyor resmen.
A Aynen öyle hocam.
Tam var ya, bunlara bunlara şifa niyetine gelir ha.
Tam hani iki gündür kümeslere de giremiyordum. Hem civcivleri salayım dedim yukarıya geçsinler. Hem de dedim kümesleri temizleyeyim dedim. Aşağılarda yoğunluk vardı.
Bu
Hafta sonunda değerlendireyim dedim ha.
güzel düşünmüşsün. Arkadaşlar bu arada çat kapı geldik. Yani herhangi bir <laughs> hazırlık falan yok. Doğaçta.
Allah olduğu kadar hocam.
Doğaçlama geldik.
Aynen öyle.
Maşallah burada iki grup var. Bunlar
Burada üç grup var. Ee, bunlar kimi Apache, kimi Japon bunların. Bunlar ee, bu Sinan Erdoğan'ın Apache'leri vardı. Onlardan ee, çoğu.
şu küçük grup değil mi? Şunlar.
Evet, evet. Diğerleri de Japon zaten.
Şunlar.
Evet, o da Apache.
Boy boy ya e, şey yapıyor mu? Hani e, faydası oluyor mu? Kapışmaların önüne geçebiliyor musun?
Ya söylüyorlar ama eee, yani bir gruba ayrılıyorlar. Orada gene kapışan kapışıyor.
Ben şimdi bana böyle diyorlar da işte boy sen bu sene mesela hep Mart aldım. Ya öyle yapmasaydın, boy boy alsaydın. Ya geçen sene boy boydu. Farklı farklı. Yine aynı bir köşede olan oluyordu yani.
Ya tutuşan tutuşuyor. Annelerinin yanında olan var. Onlar bile yani tutuyor birbirlerini.
Ben ben şahsen çok faydasını görmedim yani o işin.
Ben de yani
Kalabalıkta da olsa yani kalabalık kapalı ortamdaydı. İnan yine şu köşede olan he,
tutan, tutan hayvan gene tutuyor yani.
olan oluyordu. Maşallah. Şey mi var? İlaç mı var? Vitamin mi var bunda?
Vitamin bu. Ee, bu civcivlerim benim dışarıdaydı. Bazıları bakımsız kalmış, bazıları yanık kalmış. Şimdi hem vitaminleridir. Ee, yeni yeni bakıma alacağım. Yani boy boy.
Vitamin olarak ne kullanıyorsun?
Vallahi vitamin olarak ne kullanıyorum? Aminosol diye bir vitamin var. Ee, bak şurada göstereyim. Şöyle bir şey var. Ya ilk civcivlikte A vitamininin yüksek olması önemli. Ben içeriklerine bakıyorum daha çok. Yani marka marka değil de. Bu Dolivita var. A vitamini çok yüksek diğerlerine göre, Farmatum'a göre falan e, daha yüksek.
Ee, şey veterinerden mi alıyorsun?
Evet, Farmatum'a göre falan daha yüksek. A vitamini e, civcivlikte büyüme aşamalarında çok iyi. Sonrasında amino asit içerikli, proteini yüksek. Yani proteini sağlama, e, nasıl desem, sentezlemelerini sağlayacak içerikli vitaminler.
Heh. Evet evet. Yediklerinin yaramasını sağlıyor da.
Aynen, ez elementler.
Bu arada geçen geldiğimde bunlar yoktu bu burada kümesler.
Aynen, e, kümeslerim yukarıdaydı, bir kısmını aşağı taşıdım. Kapasiteyi her geçen gün çoğaltıyoruz.
Yani
<laughs> İyi başa çıkıyorsun maşallah.
vallahi başa çıkamıyoruz. Benim kümeslerim hiç böyle olmazdı ama e, iki günde bir, üç günde bir şey yapıyoruz. Burada yavru aldığım hayvanım var.
Sayı çoğaldıkça
Sonra dövüşe hazır. Yani neyse o kısmını yarışmaya hazırlanacak.
e, yarışmaya maşallah bunun da ibiği falan fiziği de güzel ha.
Aynen bu e, Mario denilen bir horoz. Hatay'da falan gerçekten e, bütün kardeşleri savaşıyor şu anda.
Adından söz ettirdiler diyorsun.
Bunun da iki tane güzelliği var. Bu sezon ben kendim hazırlayacağım. Ee, yani şöyle bir şey. Hem damızlıkçı olup hem de sahaya inmek zor aslında ama ikisini beraber e, götürmek zor.
İkisini beraber götürmek.
Niye zor? Şimdi Ocak, Şubat, Mart ayında ne alırsan onu alıyorsun. Ondan sonraki civcivler az çok siz de biliyorsunuz hocam.
Yani.
Gerekirse şey yapamıyorsunuz yani.
Aynen öyle oluyor. Geçen sene vardı ya hani aynı anne babadan bir Haziran göstermiştin. Bir de bir de Şubat mı neydi, Mart mı neydi?
A- aynen öyle. Büyüme de fark ediyor. Şimdi arkadaşım da var benim mesela. E, alma dedim. Yani bu e, Ağustos ayında aldığın civcivden fayda göremezsin dedim. Şimdi şeyi kırılmış, şevki kırılmış. Niye şevki kırılmış? Bu civcivler kuş kemikli, bu civcivler büyük. Ha ben sana alma dedim dedim. Aynısı bende var. At gibiler.
Sıcakta yanıyor. Yanık kalıyor. Yem sıcaktan yem yemiyor civciv ya.
Aynen öyle.
Yani mevsim gö- göreye göre değişir de bizim burada bence Şubat Mart çok iyi.
Burada o geçen geldiğinizde ee, büyük Brezilya'm vardı.
Evet hatırlıyorum.
O Brezilya'nın oğlu bu. Şimdi bunu damızlık kullanıyorum. O Brezilya'm öldü zaten.
Bu da çok güzel fizikli ha.
dokuz on yaşındaydı o Brezilya'm. Şimdi onun yerine bunu kullanıyorum. Bu çok muhteşem bir hayvandı. Yani elleri çok büyük, sistemleri zaten kusursuz benim hayvanlarım. Sistemden yana sıkıntı yok ama bunun ellerini de çok beğeniyorum.
Maşallah.
Yani bu da o e, Apache'nin kızı gene. Serkan Boya'dan aldım, hediye geldi bu. Buna vuruyorum. Öz, yani Dede Apache'nin kızı.
Maşallah. Güzel güzel.
Öz özden. Yani uyarlar diye şey yapıyorum.
Tavuk da güzel.
Geç geldi. Hala yavru almaya devam ediyoruz. Bir taraftan yani evin içinde bile şu anda elli altmış tane civciv var.
<laughs>
Büyük hayvan.
Makineden mi çıkardın civcivleri? elli altmış tanesini.
Yani tabii ki çoğunu makineden çıkardım. Yani.
Bir fark seziyor musun arada? Yani makineyle doğal.
Ya şöyle bir şey, ee, nasıl anlatayım?
Performans etkiliyor mu?
Performans olarak şöyle, elektrikler falan filan kesilme mesilme olayı olursa civcivlerde sakatlık olayı olabiliyor ama o gürke de bağlı biraz ya. Gürk de aynısını yapabiliyor. Bazı, bazı hayvanın anneliği güzel oluyor.
Evet, sakatlıyor.
Şimdi ben e, orada da yatan bir gürküm var, burada da yatan bir gürküm var. Şimdi bu hayvanın üstünü falan kapatmıyorum.
Maşallah.
Yani yemlemeye de sulamaya da çıkarmıyorum. Allah nazardan saklasın. Ha, hayvan, bu hayvanı biliyorum. Hem anneliği çok güzel.
Maşallah.
Hem yani e, şey yapıyor.
Bakımı güzel, şeyi güzel.
Ama Şimdi çiğ hayvan olunca orada mecburen kapatıyoruz. Kendimiz yemleyip kendimiz suluyoruz. Şurada kasanın altında var.
Hmm. Ya yanlarında eee, sın nasıl olsa o anlamda sıkıntı yok.
İyi.
Günlük bakabilirsin.
Aynen öyle.
Ya civciv de çok güzel de işte yorucu da bunlara bakmak ya.
Ya eee heves ediyorum.
Hem çok keyifli. <laughs>
Ha, bu sene çok iyi damızlıklar kattım. Yani eee, bazı hayvanların sistem harikasıydı. Elleri biraz zayıf gibi kalıyordu. Çünkü çok iyi taş tırnak kullanıyorlar. Her özelliği de bir hayvanda bulamıyorsun.
Zaten hepsini toplamak bir mesele yani.
Benim hayvanlarım tıp tıp vurur.
O.
Daha önce de anlatmıştım. İki suda belli eder vurdukları eli.
Hmm.
Yani kafada gözde artık daha dikiş atmaya yer bırakmayacak şekilde gibi anlatayım. Öyle ama bazı yani vurduğu eli hissedemiyorsun.
Hmm.
Şimdi büyük el katalım diyorsun. Kimi hızlı, seri, çalışkan olsun diyorsun.
Ya bu işte doyum da yok esasında.
Yok, yok yani.
Yani aslında elindeki gayet güzel oluyor ama sen bir tık daha üstün olsun.
Şimdi
Şu da olsun, şu da olsun.
boyu eksikti diyorsun, getiriyorsun. Yani doyumu yok.
İşte yani sonu yok, sonu yok.
Hala yavru almaya devam ediyorum. Yani kapasitemi çok açtım. Şu an hani e, orada var, burada var, bayağı yüz tane falan civciv burada var herhalde. O göz dolu. Yani e, hala da dediğim gibi doyum olmuyor. Bu geçen sene bahsediyorum, bir tane
Şöyle şut alayım da güneş parlıyor ya.
çok iyi olacak dediğim bir tane Brezilya'm vardı. Ha, ha, o hayvanın yani çok kişi peşine düştü.
He, hatırladım sanki. Evet evet.
En son Diyarbakır'a verdim. Bir güzellik yarışması oldu. Peşinden beraberlik yaptı. Ee, o hayvanın boyda mağdurdu. Normalde sisteminde şeyinde hiç hatası yoktu. Çok güvendiğim bir hayvandı ama yani yavruluğunda çok çok başarılıydı. Attı, sistem, her şey var. Ama kartlığına gelince çok kilo yaptırmışlar. Biraz da bu iş e,
Bakım da önemli.
bakım anlama, yani her insan hayvan hazırlayamaz.
Tabii tabii.
Şimdi herkesin bir şeyi var. Hayvan hazırlamak ayrı bir şey, damızlık işi ayrı bir şey. Yani şimdi iki dokuz yüzde çok kısa.
Valla bana kalırsa var ya bunu hazırlamak, yarıştırmak, büyütmekten de zor.
Aynen öyle.
Çok ince bir şey yani.
Yani iki dokuz yüzde çok kısa kalmış ama bunun kemiği bana göre ideal. Bu hayvan onu da geçer diye düşünüyorum.
Güzel güzel.
Zaten çok da bir fazla yavrum kalmadı bu sene. Şimdi çok e, civciv alınca yavaş yavaş çıkarttım. Şimdi gene yani üç dört hayvanı öyle hediye misali yollayacağım hayvanlar var. Hep birbirlerine girdi. Daha yerlerim sıkıntı. Yukarıda, aşağıda.
Sana bir şey diyeyim mi? Bu işi yapan herkes de aşağı yukarı aynı şey var. Kimle konuşsam aynı. Yani hem yerimiz yok hem de bir yandan da şundan da alalım. Ya şunu da göreyim.
Yani
Böyle bir handikap var yani. İnsan doyamıyor, bırakamıyor.
bu, bu, bu yavru mesela yani iki beş yüz elli iki altı yüz civarlarında geliyor şu anda. Dev.
Maşallah.
Ya bu Antepli caniler, Antepli caniler diye meşhur bahsettikleri hayvanların oğlu. Bu zaten benim kendi tavuğum. Tavuklarımı asla değiştirmem. Horoz girebilir ama tavuklarım kesinlikle değişmez. Çünkü artık daha ezbere, ezbere biliyorum.
Tavuk da horoz kadar var.
Ne vurduğumda ne atacaklarını ezbere biliyorum.
Senin tavuğun da horoz kadar var maşallah.
Var.
Hmm.
Yani o onun da e, bir tarafı sineklere dayanıyor. Eski sinekler vardı. Onlara dayanıyor meşhur sinekler. Bir tarafı o benim anaç tavuğum var. Hatırlıyorsun, sekiz on yaşında diyordum.
Hmm.
Ona dayanıyor. Şimdi buna vuruyorum.
Şimdi ben dikkat ettim. Bu kalem tavuk bayağı kalemli bir tavuk. Bunun yavruları da böyle boylu olur.
Ya şimdi her boylu hayvan boylu atacak diye bir şey yok ama damızlık bırakırken ben e, mesela şimdi burada elli tane civcivim varsa kendime damızlık seçtiğimi boynu kısa, e, tüyleri en müsait, kalemleri en uzun, kilosunun en boylusunu seçmeye çalışıyorum ki yani bu hayvan fizik harikası bir hayvan zaten.
Yani.
Yani iki, iki beş yüzde, iki altı yüzde belli olmuyor ama kalemler şeyler ve bu hayvan kör bir hayvan.
Maşallah.
Ee, dö-, yani
Yarışmada
yarışma gözü kör olmasına rağmen nice üç kiloları yani, e, güzel güzellik yarışması değil mi de burada kendi hayvanlarımda da olsun, idmanlarda da olsun. Yani çok üç kiloları da bozuyor yani.
üç kilolara diyorsun.
Şimdi hep bu kadar hayvan varken bir de idmanlık bakma şansımız olmuyor bizim.
Maşallah maşallah. Doğru.
Yok zaten daraldı mecburen. Bazen damızlığı da idmanlık niyetine de kullanıyoruz mecburen.
Ya yapamazsın yani yetiştiremezsin.
Yetiştiremiyorsun. Bu hayvanım var. Yine Brezilya'nın oğlu. Yani her şeyiyle harika.
Maşallah.
Kusursuz bir hayvan.
Evet.
Bu hayvan da Mayıs yavrusu. Ee, bu hayvanı
Bunların içinde sahiplendirecekler hangileri?
bu gitti. Bu haftaya, bu haftaya teslim olacak.
Ha, verildi mi?
Allah yani, e, Hatay'a gitti bu hayvan.
Hani izleyenler de en azından bilgi sahibi olur. Güzel olur.
Yani bu, bu Hatay'a gitti. Ee,
Bahtı açık olsun.
artık azaltacağım.
Zaten bu kadar bu kadar civciv sağ salim hayırlısı da büyürse
Aynen öyle. Yani
senin daha da bir kapasite arttırman gerekecek, gerekebilir.
burada hediye hayvanlarım var.
Evet maşallah.
İki tane. Yani şey olarak zaten, eee, güzellik yarışına gidecek hayvanlarım yukarıda diğer şirketimin şeyinde.
Şu bir tanesi küçük ya. Bu tek mi kalmış bu?
Hayır bu, eee, yani hayır, hayır.
Kardeş mi onlar?
Bun-, bunlarla alakası yok bunun. Bu tek çıktı. İşlerinde geçsin diye öyle bıraktım. Tek yani bu hayvan.
He. Gürk'ten mi tek çıktı yoksa?
sekiz yumurtadan iki tane çıktı. Bir tanesini şey yapabildim.
He.
Yani sekiz yumurtadan iki tane çıktı. Bir tane iki şey.
Bu hayvanım var. Mayıs yavrusu.
Maşallah.
Yani izledim, gördüm. Sonra e, rahatsızlandı bu hayvan. Bu hayvanı çok isteyen oldu. Bir malı istedikleri zaman vereceksin.
Ben onu birinde yaşadım, tamam mı? Ee, çok beğeniyor hayvanı. Ee, ada adam da diyor ki daha önce de almış birkaç tane hayvan. Ya diyor bu sefer şu fiyatı yapalım diyor.
He.
Adamın veresi yok.
He.
Ee, ortağı da diyor ki hemen ver diyor. Onu vermezsen o hayvanın başına bir şey gelecek.
Ha.
Yani
Ya e, çok beğendiğim bir hayvandı. Yani elimden çıkarmayacağım bir hayvandı. Kendime ayıracaklarımdandı. İstediler. Bu hayvan iki beş yüzdü, iki üç yüz elliye kadar düştü. Hıkırtı başladı. Aldım bakıma. Şimdi hıkırtısını falan düzelttim ettim ama e, bilmiyorum.
ya sende de benzer bir durum var demek ki. Yani bazen de böyle vermeyince de başına bir şey gelebiliyor.
Ya şimdi öyle bir e, olay anlatacağım ki şu horozumu bu sene e, geçen sene oğullarına vermiştim. Oğullarının ikisi de bu sene çok beğenildi. Beğenilince bu hayvanı bu sene çok da güzel paralar vermelerine rağmen ben e, elimde hiçbir şey kalmadı. Babaları da öldü. Ben dedim yavru alayım. Ben bunun yanına e, kendi eski tavuklarımdan koydum bir tane. altı senedir yavrusunu aldığım, e, altından civcivini çıkarttığım, besleyen tavuk bir anda yumurta yemeye başladı.
Yani ol, olacak ya işte.
Buradan arkadaşlarımdan da isteyen oldu. Oraya gideceğine dedi, neyse ne bedeli ben dedi vereyim, burada dursun dedi. Orduya da hayvan vermek istemediğimden ben köpekler haber veriyor. Büyük ihtimal yukarıda hayvanlar birbirine tuttu.
Öyle mi?
Öyle oldu gibi. Bakarım şimdi babam yukarıda olur.
Tamam.
Peşinden şu tavuğuma vurdum. Tavuğu yatırdım. on yedi on sekiz gün yumurtanın üstünde yattı tavuk. Tavuğa ne daldı ne etti bilmiyorum. Civcivlerin çıkmasına iki üç gün var. Yumurtaların hepsi kırıldı.
Sana da şey oluyor mu? Yani mesela hayvanlar hep güzeldir ama mutlaka böyle içinde böyle senin çok farklı baktığın vardır. En beğendiklerin. Aksine onlara bir şey oluyor mu?
Yani istenilen, beğenilen gidiyor, hayrını göremiyorsun yani, bir şekilde gaga atıyor, şey yapıyor.
Eh.
Şu hayvanlarıma bir baksam hocam büyük ihtimal tutuştular onlar.
Aman bunu... Tamam. Evet evet. İstersen zaten on beş dakika olmuş arkadaşlar. Bu bölümü bitirelim, öyle devam edelim.
Tamam olur hocam.
Tamamdır.
Çünkü köpekler havladığına göre büyük ihtimal yavrularım tutuştu benim.
Tabii tabii.